Da kim yaptı?
Ali Rüzgar Efendi nerede?
Bunlar daha yatıyor.
He, gitmediler işe o zaman.
Ne diyelim, bugün izinli, Ali amcam ilgilenir dedi.
He, buradayız biz. Bir günaydın.
Bu da şey mi ne? Nemrut mu?
Kaç tane? Gördüm gördüm. Hayırlı olsun. Rengi çok. O rengin böyle süper. Çıkarsın mı?
Gidiyor. Gidiyor. He, gidiyor daha. Resim zaten gidiyor.
Atsın abi hepsini.
Evet, sen de bir yerde almışsın.
Üniversiteden bahsetmeyin abi.
Babam üniversitede çalışıyordu seramik sanatçısı olarak. Emekli oldu. Emekli olduktan sonra e, sıkıldığı için işte kardan Atatürk'ün portresini çalıştı. At e, çalışması yaptı. Sonra Nemrut'un çalışmasını yaptı. Ya canı nasıl istiyorsa o şekilde çalışıyor. Aklından gönlünden ne geçiyorsa o şekilde çalışıyor. Tamamen serbest bu konuda. Babam işitme engelli. Konuş konuşamadığı için ben tercüman ediyorum. Kar. Kar çok yağdığı için aniden düşündüm, aniden yaptım diyor.
Bir daha yağarsa de.
Bir daha yağarsa kafasına yeni çılgın çalışmalar var.
Okul öğrenimi bittikten sonra kar yağdığı aşamada e, aniden fikir aklına gelmiş ve ondan sonra bu tatili böyle değerlendirmiş. Daha yağarsa, daha çok yağarsa başka ne, hangi ürünler yapacaksın? Heh. Kar yağınca çok sevinmiş ve Atatürk'ü e, çok sevdiği için öncelikle Atatürk, daha sonra atı da aynı şekilde çok seviyor. Doğayı çok seviyor. Onun için öncelikle atı ve Atatürk'ü yapmış, daha sonra da Nemrut heykelini yapmıştı. Daha çok e, heykel, seramik, resim gibi şeylerle uğraşıyor ve yaklaşık herhalde bir on on beş tane sergisi var zaten. Malatya, Mersin, ondan sonra Ankara'da sergileri var. Ama bu arada hani e, emekliye ayrıldığı için bu ara yoğun değiliz virüsten dolayı ama virüs bittikten sonra muhtemelen Malatya, İzmir ve Ankara'da tekrar sergi açacağız. Sağır ve dilsiz engellisi. Fakat sağır ve dilsiz olması onun hiçbir engeline sebebiyet değil. Ee, çok yetenekli ve Allah vergisi yeteneğini çok iyi kullanan bir yakınım.
Tamam.
Bir daha kar yağınca hangi e, şey heykelleri yapmayı düşünüyor diye sorsanız onu da ekleyelim.
Kar yağınca mı? Ama söyle, ben oraya söyleyeceğim. Ne yapacağım? Aynısını. Daha çok Atatürk heykelleri üzerinde çalışmayı düşünüyor.